Hepinize arkadaşlar, ben topikor sizlerle birlikte bir tane bir tane savaş oyunu buldum, bunu oynuyoruz. Kafanı çıkart. Tek kafanı çıkart oğlum. Kafanı Diz, diz, dil uzatma. Dil uzatma lan. Oo, yıldım buraya. Oğlum birazcık. Aha. Bir tane daha. Bir tane daha Peter abi. Sen bana nerede? Ben şuna geçeyim abi. Ay bana vuruyor şerefsiz. Gel gel. Dil uzatma. Aman ne oğlum. Değiştir değiştir. Maviye geçelim. Dil uzatma. Aha. Tek mermide dil uzatma. Aman ha. Bak seni cehenneme nasıl gönderiyor. Aha. Öldürdüm sana. Aha. Arkaladım. Arkaladım. Gel lan buraya. Ay yo. Ay bomba da şaşır. Ay ben nasıl koşuyorum ayol? Eee, şunu işte abi bakayım, şunu bir deneyeceğim abi. Oo, bu sert birine benziyor. Oo, bayağı iyiymiş. Koşun koş koş koş. Selamünaleyküm. Ben Yavuz Paşa. Bak şurada bir tane düşman gördüm. Ay yanlışlıkla suya düştüm ya. Neyse kime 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 kime. Ya geç şuna ya bu kim? Gene aynısından geçtim yanlışlıkla. Aha yandık. Aa bunların hepsi benim oyuncularım.
Ben şunu istiyorum ya. Bırakır mısın beni, açmak istemiyorum kutu. Oo, güzel verdi. Bir X. Level iki oldu. Ya beni serbest bırak. <laughs> Girmeye nasıl ne yapayım ben? Görev için bir şeye girdim. Bir tane. Ya bu kim ya? Benim keskin nişancıyı geçemiyor muyum ben? Keskin nişancıyı. Dayanıklıymış da şerefsiz. Gel lan buraya Gökik. Gel. Babana gel, babana gel, babana gel oğlum. Gel doş, babana gel.
Bak vallahi.
Ne?
Ne dağıtmışsın gene buraları?
Doş baba. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Topla, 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 topla. Of. Bizden aynı anda on kişi öldü galiba. beş beş aynen on kişi öldü aynı. Ay ya hep düşüm. Kime geçsek sana geçelim ya. Sen güzelsin biraz. Senin, senin ağzını sıçacağım, bekle kızım. Ben keskin nişancıma geçtim, bekle. Şurada çıkart kafanı. Çıkart kafanı güzelim. Kafanı çıkart güzelim. Ağzına sıçtım bu bir. Gel bakalım, işte bu headshot.
Etinden korkanın kemiğine lan. Burada neymiş ha, herkes öldürebiliyorsun. Çıkart kafanı. Seni buradan tekleyeyim de gör. Ay kaçırdım ya. Çıkart kafanı güzelim. İki mermi. Ne oldu? Şarjım bitti. Aa, atma amına. Ay. Arkadaşlar bu arada hileli hesabımı da açtığımda internetim niyesi burada. Eve gidince de göstereyim. Yeni güncelleme gelmiş burası da güncelleme. Güncelleme getirme. Güncelleme getirmesi çünkü Nus Brawl Stars'a güncelleme getirmesi o kadar zor ki. Bu arada bu bu uygulamayı herhangi bir istediğiniz bir platformda bulamazsınız. Tamamen Google'a indiriliyor. Google'unuz yoksa indirin. Ve kim geliyor? Bu kim ya? Sevmiyorum ben bunu. Ya bana zorla kutu açtırıyor. İşkence gibi. Arkadaşlar bana zorla kutu açtırıyor. İşkence gibi. Beni sal yoksa oynayacağım ben. Ya beni sal amına evladı. Ya paramı zorla bitirtiyor bana. Of, yanmak istemiyorum, benim maça sok. Sonsuz bir o, o, sikeceğim artık benim ayı özüm. Karakter nasıl bir şey? Hı hı. Çıkart kafanı. Ya bu kim ya? Ben ben keskin nişancıma geçmek istiyorum. Benim keskin nişancım nerede? Benim keskin nişancım nerede? Benim keskin nişancım nerede ya? Öf, ben keskin nişancıma geçmek istiyorum. Üf, ne güzel şey yapıyordum orada.
Aha bu kadar güzel. Gel, gel abi gel. Gel şuraya. Bu pusmaya çıkınca işte ben bunu vuracağım. İlla ki buraya pis, pusmaya gelmiştir bu şerefsiz. Arkaladım. Bu benim cam basmam lazım bu arada. Düşman nerede? Ay canım çok az. yüzde yirmi iki canım. Bekle, yanına geliyorum bebeğim. Ben geldim bebeğim. Aha. Ananı. Şaka yaptım, kandırdım sizi. Kandırdım lan sizi. Şuraya, şuraya yapsam. Fu. Ay. La bu bu la bu bu la bu la bu la bu. Buna geçtim. Buna geç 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 geç. Yüzde altı canı var. Hayır. Hayır, suya düştüm yanlışlıkla. Gel sen, sen çok sen, sen adamsın, sen adam. Şimdi sıçtım abi. Gel. Hadi bakayım. Aa, yendik. Yendik. <laughs> Victor. Victor yazmış. Okuyamıyorum ki İngilizce ben. Neyse. La bu bu la bu bu la bu bu la bu la bu la bu. Gio. Gio. Bu arada bu oyun internetsiz arkadaşlar. Bir ara kendi internetimi alacağım yani şeyler işte video çekebilirim. Ya yeter. Oyun bana zor şeyler yaptırıyor arkadaşlar. Ben bunları yapmak istemiyorum. Ay ya. Ama İstemiyorum yapmak. Ben kötü oynamak istiyorum. Ne, ne bok oldu? Yükseltmek istemiyorum. Bu karakter ben sen... Hayırdır? Hayırdır? Ya bırak, oynayacağım ben. İzin vermiyordu oynamama. Kupa kasmak istiyorum. La bu bu la bu bu. Allah. Headshot. Brezilya ağla. Türkiye daha iyi. Selamünaleyküm Engin Paşa. Ay, flash attı şerefsiz. Bu arada yay yayın atamıyorum bu aralarda. Kusura bakmayın, sadece video atabiliyorum. Bu oyun, bu oyun online arkadaşlar, gelin isterseniz sizlerle V S atıp V S atabiliriz. Ben niyeyse hiç ölmüyorum şu ana kadar. Karakterle çok iyi gidiyorum. Ay, koruması orada unuttum. Aa, dört yüz elli altı. dört yüz elli altı. Yihun neredesin lan şerefsiz? Çık, çıkar kafanı orada. İlla ki buraya pusmaya çıkar biri. Onların tarafına geçemiyor muyum ya? yüz kırk yedi. Yeter bak, buna geçeceğim abi ya. Tam nereye gitmiş kız. <laughs> Uuu, bayağı toplamışız. on üç, on üç tane toplamışız. Yeter amına koyayım, beni serbest bırak. Beni serbest bırak. Ah, al sana ne? Ya sıkıldım. Yükseltmeyeceğim. Yükseltmeyeceğim. Hayır. Hayır, kimse bana zorla yükseltemez bu karakteri. Ne geliyor? bir x. dört. iki oldu. Boktan iki oldu işte ya. Sıkıldım abi ben ya. Ay sanki hiç bilmiyorum oyunu ya. Ben, ben oynuyorum. Ben bu oyunu oynuyordum arkadaşlar. Bayağıdan beri. Ben bugün de işte bunun videosunu çekeyim derim bir ara. Sıkılın yani. Sizden saklamayacağım artık. Gel. Gelir. Çok düşman kıskandıracak bir şey göstereyim size arkadaşlar. Şimdi düşman kıskandıracak bir şey göstereceğim size. Şimdi düşman bulun bir tane. Bir tane düşman bulun. Düşman tamamen kıskandıracak bu hareketiniz. Hemen şunu kıralım hızlıca. Bu beni gördü. Kaç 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 kaç. Gel. Gel arkamdan gel abi gel gel gel. Ben çok yavaş koşuyorum bilerek. Gelsin diye arkama. Buradayım. Gel. Gel buradayım burada. Buradayım. Buradayım lan geri zekalı. Bakın bunu işte peşinizden gelip kendi bölgenize gelin. Canavarlar böyle... Dur ölecektim konuşurken de. Ey biz kaybediyoruz galiba. Beni kontrol ediyor şerefsiz. İyi öldüm. Benim keskin nişancımın şeyini değiştirdiler ya. Ben keskin nişancımı oynuyordum. Buraya bir tane kalkan atıyorum ki kimse gelmesin diye. Yanlış yere koydum ben kalkan. Şuradan vursam gider mi? Ne vurması ya? Öldürürüm buradan. Aha. Öldürürsem on bin like. Ben bunu öldürürsem on bin like. Aha öldürdüm. Ya o başkası öldürmüştür. Bas kalkan abi şuraya. Ve o iyi öldürdüm. on bin like. on bin like. on bin like arkadaşlar. on bin like atın. Öldürdüm. Ay götünüz yiyorsa gelin lan buraya. Hadi hadi. Bunun dürbünü yok mu ya? Ben dürbünü silah seviyorum.
elli iki. Hayır, ben dalga geçeceğim azıcık. Son bir mermi var. Headshot atar mıyım bunlardan? Bu son mermiyle headshot atar mıyız be? Atarız. Çok uzakta. Son mermiyle headshot atar mıyım? Gel abi gel gel. Yendik zaten. <laughs> O benden daha çok kill toplamış ama ben kazanmışım gene de. Nasıl oluyor ya? Hayır, zorla yaptırma bana. Ya beni serbest bırak. Oyun oynamak istiyorum ben. V I P gelmiş. üç saniye. Açalım bir tane. Ha. Bak bana zorla elmas harcattırdı. Şimdi kutu açmak istiyorum. Elmas topla. Daha demin zorla bana kutu açtırıyordum. Ben bu oyunu dört numarayım. Gel. Gel oğlum gel. Ben bak şu iyi oynuyorum. Ben şuna gideceğim. Bakın şuraya bir tane kalkan atıyorum ben. Oo, ben, beni bundan sonra öldüremezsiniz. Şurada. Elmasları topluyorum. İki. Buraya da bir tane atıyorum kalkan. <laughs> Ondan sonra buraya da atıyorum bir tane. Oo, ben kendime yer yapacağım abi. <laughs> Kalkan atıyorum ben buraya full. Full kalkan atıyorum ben. Şundan kalkanlarını kırayım da. Onu kıracağım zaten, şunu öldürürsem daha iyi.
Ben şuraya attım bir tane ama tamam ben burada mutluyum. Bir de tepedeyim abi. <laughs> İki tane orada altı kalkanı var. Hiç kimse de anlamıyor öldürdüğümü de. Şuraya bir tane kalkan atayım. Ah. Ah abi. Bunu da öldür. Ondan sonra bunu da öldür. Gelen geçen headshot atıyoruz. Ağlama da oyna. Nereye gidiyor la bu lavuk? Ay ya hepsi gördü şu an. Şu, şu suları kapatın. Be, bizimkiler inmeye başladı. Aldık zaten maçı. Aldık abi. Gammas Operator. üç yıldız. Kaç tane toplamışız? Geçen maç on üç tane topladım. Niye şimdi çok az ya? Skip abi skip skip skip. Ay skip ya. Bir yıldız hak ediyor. Canlar. Bir yıldız. Mesela rastgele bir şey atalım. Joey Next. Arattım öyle biri yok. yüz otuz bir bin bin elmas istiyorum. yüz otuz bir bin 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 bin. Bin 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 bin. Başka ne yapabiliriz? Şimdi ama ben ne diyorum ya? Neyse şuna bak bari. Neyse arkadaşlar bugün bu buradan kalsın. Bir dahaki sefere dur lan kapatmadan şunu alalım bari. Ha, ikinci gün. Neyse kapatmadan şunu aldık neyse. Allah'a emanet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Öpüyorum. Hadi görüşürüz.